Görüşürüz.
Bana kitap okur musun?
Tamam okurum, gel. Anne, hoş geldin.
Canım. Hoş bulduk kızım.
Ha, ben bugün burada kalayım diyorum.
Aa ne güzel. Oh kal, her gece kal. En büyük dualarım bu biliyorsun. Ağlıyor musun sen?
Yok. Ben çok üzüldüm, çok kızdım. O yüzden gözlerim doldu.
Ne oldu? Ne oldu? Neye üzüldün? Kim üzdü seni? Söyle.
Anne cücüye söz verdim ama söylemem lazım bunu sana. Babam.
Hı.
Can'ın da canını yakmış.
Ne? Ne zaman? Nerede? Nasıl? Ne zaman olmuş? Nasıl olmuş? Anlat bakayım.
Siz kavga etmeyin diye saklamış. Ama şimdi sorsan seni üzdüğü için çok üzülür. Anne yine haklı çıktı. Ben nasıl özür dileyeceğim bilmiyorum. Bizi babamdan koruman gerekmiş. Ya anne cana nasıl kıyar? Kıyılır mı hiç ona? İnsan olanın içi acır ya.
Eyüp! Eyüp aç kapıyı! Eyüp!
Ana! Gülüm. Ya sen bana mı geldin?
Çocuklarıma dokunma bir daha.
Kız, sen yürek mi yedin? He? Ne yapayım, ne yapayım?
Bir daha çocuklarıma el kaldır. Hele bir onlara dokun, seni öldürürüm, anladın mı? Seni öldürürüm, anladın mı?
Bırak kız, bırak. Ben onların babasıyım. İster döverim, ister severim, sana ne?
Sen onların hiçbir şey değilsin. Ben onların annesiyim. Geceliğin ateşi çıktı başında bekledim ben. Onlar için el alemin ağız kokusunu çekiyorum. Senin annenler bir şey yapmasın diye senelerce sustum ben. Ben emek verdim onlara, ben. Ben onların hem annesiyim hem babasıyım. Sen onların hiçbir şey değilsin.
Ya dur hele dur. Ya ne oluyor? Niye derlendin? Allah Allah! Ya sinek vızıldasa hep Eyüp, hep Eyüp. Sen sabahki kazayı mı deyin? He? Ha, o konuda asıl benim soracaklarım var. Senin ne işin var elin adamın arabasında? De hele.
Kadir elin adamı değil. Sensin elin adamı. Ben her şeyi öğrendim. Yıllarca beni bir hapse tıkmışsın. Kafesin içinde yaşatmışsın. Bütün ailecek tepeme çöktünüz ya. Hayatımı mahvettin sen. Ama ben buna artık izin vermeyeceğim, anladın mı? İzin vermeyeceğim buna.
Neye izin vereceksin? He? Kadir'e mi? Madem seni seviydi, geleydi yanına. Beni ulak olarak göndereceğine. He? Şimdi ne yapayım? Kendi kabahatlerini kapatmak için beni suçluyor. Sen ne yapıyorsun? Hep ona inanayım. Aferin.
Sen hala ne diyorsun ya? Sen yıllarca yaşadığın karına yalan söylemiş, adi, karaktersiz bir adamsın. Sen hala ne anlatıyorsun?
Karaktersiz he? Sevmek karaktersizlik mi? He? Ya gülüm ben sana vuruldum vuruldum. Ben senin için en yakın arkadaşımı sattım. Bak o zaman senin için ben onu öldürürdüm. Ha. Şimdi yine öldürürüm. Bir saniye düşünmem.
Eyüp, ben de seni öldürürüm. Ben de bir saniye bile düşünmem. Çocuklarımdan uzak duracaksın. Benim hayatımı bir kere mahvettin, bir daha mahvetmene izin vermeyeceğim. Çocuklarımın hayatını mahvetmene de izin vermeyeceğim. Sakın onları arayıp sorma. Bedriye de gelmeyecek. Kardeşine neler yaptığını öğrendi. Sakın çocuklarımı arama bir daha. Sakın!